Bu videoda grid botlar sistemlerini incelemeye devam edeceğiz. Biz daha önceki videolarımızda grid botları nasıl kodlayabiliriz, yazacağımız kodlarla bilgisayar karşısında beklememize gerek kalmadan bu sistemleri oluşturabiliriz. Bu alanda bir giriş yapmıştık. Bu videomuz bu serinin 5. videosu. Bu video serisinde sıfırdan başlayarak kademe kademe nasıl bu sistemleri kodlayabiliriz, geriye yönelik test edebiliriz. Yani eğer ben bu parametrelere göre bu grid sistemi geçtiğimiz yıl çalıştırsaydım ne kadar kayıp ya da kazanç oluştururdu? Yani bu gibi parametrelere hızlıca ulaşabiliyoruz biz bu kodları, bu sistemleri kodladıktan sonra. Şimdi benim bilgisayarıma geçelim ve kodlamaya kaldığımız yerden devam edelim. Kartlar kısmına ben video serisinin ilk videosunu bırakıyorum. Eğer daha önceden hiçbir kod yazmadıysanız, hani hiçbir altyapınız yoksa o videodan başlamanızı öneririm. O videodan başlayarak sırasıyla bu videoya gelene kadar ciddi bir seviye kodlamaya dair, algoritmik trade sistemi geliştirmeye dair birçok bilgiyi hali hazırda öğrenmiş olacaksınız. Ayrıyeten ben bu videoda kısaca üzerinden geçeceğim önceki videolarda kodladığımız alanların. Şimdi bir önceki hemen şöyle editör alanını açıyorum ve benim önceki yazdığım kodlar versiyon 4'tü. Yani düzeltiyorum, ızgara 4'tü. Şimdi bu dosyayı kopyalayıp versiyon 5 olarak değiştiriyorum. Versiyon 5 oldu. Versiyon 5'in üzerine tıkladığımda artık ben burada yazacağım kodlarda değişiklikler yapabilirim. Olası bir hata oldu. Önceki kodları bozdum. Hani bulamadım. Direkt versiyon 4'e dönerek ilk başladığımız noktaya geri dönebiliriz. Şimdi bakalım şöyle bir neler yazdık önceki videoda. Üzerinden bir geçelim. Şimdi trade kütüphanemizi dahil ettik. Bir referans noktası belirledik. Yeni işlem 3 yazmışız. Yani 3 dolarda yeni işlem açıyor. Take profit'i de 3 dolar yazmışız. Yön bir başlangıç yönümüz var. Yani sistem öncelikle buy işlemi açarak başlıyor. Buy bloğu kapandıktan sonra sell, sell bloğu kapandıktan sonra buy. Bu şekilde ilerliyor. İşlem zarara ilerledikçe pozisyona eklemeler yapıyor. Her 3 dolarda bir ve dolayısıyla oluşan yeni maliyetle beraber oluşan yeni maliyete göre yine lot başı, daha doğrusu ticket başı 3 doları yakalayacak şekilde take profitlerini revize ediyor. Anlık ask ve bid fiyatı, işleme giriş koşullarım, işlem ekleme koşullarım. Burada sell pozisyonlarını tanımladığım alan, Yani burada açıktaki pozisyonun ortalamalarını elde ettiğim alan. Şimdi bu videoda bu bloğun üzerine stop loss'la ekleyeceğiz. Şimdi ızgara sistemlerde piyasa dalgalandığında biz kazanç sağlıyoruz. Eğer çok hızlı bir şekilde hiç dalgalanmadan soluksuz bir şekilde yukarıda ya da aşağı doğru ilerlerse burada bizim sistemler için bir risk oluşturuyor. Yani bu riski minimize etmek için biz stop loss sistemleri kullanabiliriz. Örnek veriyorum, eğer ben bakiyemin %30'unu kaybedersem, yani sistemi çalıştırdıktan sonraki bakiyemin eğer %30'unu kaybedersem ne olursa olsun açıktaki tüm pozisyonları kapat ve artık expert artık çalışmasın, yeni işlem açmasın, bana bir mesaj göndersin, mail göndersin, Telegram grubuna mesaj göndersin gibi. Hani robotu orada kol kes yapacağız. Her ne kadar piyasalar dalgalanarak hareket etse de yukarı çıkarken de aşağı düşerken de mutlaka belli geri dönüşler yaparak ilerlese de dönem dönem bu sistemler dahilinde özellikle girdiğimiz parametrelere de bağlı olarak terste kaldığımız hesabımızın ciddi o anlamda riske düştüğü dönemler olabilir. Dolayısıyla biz burada bir önlem almaya çalışacağız beraber. Şimdi ben önceki koda şöyle bir ekleme yapıyorum. Input double lot size. Dolayısıyla lot büyüklüğünü de artık biz dışarıdan girebiliyor olacağız. Bu lot size'ı şöyle sırasıyla 1 olan yerlere gelip yapıştırıyorum. Ya aynı zamanda hani işlem zarara girdikçe aynı lotta değil de lot büyüklüğünü arttır. Dolayısıyla bu zaman bu şekilde hani take profit mesafesi aslında lot büyüklüğü arttığı için daha yakın mesafeye gelebilir. Hani onu da sonraki videolarda deneriz. Şimdilik şu an stop loss üzerinde bakıyorum. Şimdi yeni işlem take profit. Ben bunun aynısından bir tane daha aşağıya SL diyorum. Bu sefer hani 3 değil de buna 10 dolar gibi bir seviye belirleyelim. Hani çok yakın olmasın. Şimdi bu kısımlar işlemleri açtığımız alanlarda aşağı doğru kaydırıyorum. Ortalamayı hesapladığımız alanlar. Burası da take profit seviyesi belirlediği alanlar. Şimdi ben buraya geliyorum. Açıktaki bütün pozisyonların üzerinde dolaşıyor sistem. Take profit'ini bu şekilde güncelledi. Take profit'ini bu şekilde güncelliyor. Biz aynı zamanda stop loss'u da güncellemek istiyoruz. Onu da şöyle yapalım. Açıkta bir buy işlemi var. Bu buy işleminin take profit'i ortalama buy artı TP değilse take profit düzenliyor. Ben hemen şuraya bir ekleme yapıyorum. Ortalama buy eksi SL diyorum.
Aynı şekilde stop loss sell type sell kısmına da ortalama sell artı SL. Doğrudan bu eklemeyi yaptım. Compile ettiğimde bakalım. Bakalım bizim istediğimiz gibi gerçekleştiriyor mu işlemleri. Şimdi görünüm, strateji sınayıcı. Görselleştir diyorum. Artık versiyon 5'e geçiyoruz. Altında son ayda burada hatta özel periyot seçelim. Bugüne kadar gelsin ve son 2 haftayı baz alıyorum. Bu şekilde özel periyotları da seçebiliyoruz. Bizim sistemimizin periyotlarla bilgisi yok. Doğrudan anlık fiyatı ve işte işlemi açtığı seviyeleri baz alıyor. Dolayısıyla ben burada 1 dakikalıkta da çalıştırsam, 1 saatlikte de çalıştırsam bu sistemin parametreleri kar zarar oranı değişmeyecek. Ama eğer ben indikatör kullanıyor olsaydım, indikatöre göre ya da mum çubuklarını kullanıyor olsaydım, mum çubuklarına göre seçtiğim periyot değişecekti. Dolayısıyla kar zararı bu da değiştirecekti. Bunda bir değişiklik olmayacak. M15 olarak ayarladım. Şimdi başlangıç verisi daha şöyle makul bir şey yapalım. 10.000 dolarla başlasın. Her tik seçtim ve sistemi çalıştırıyorum. Şimdi ilk işlem açıldı. İlk işlem açıldı. Stop loss henüz buraya işlemedi. Bakın, take profit'i daha yakın koymuştum. Stop loss uzağa koymuştum. Direkt bu bölgeye stop loss etki koydu. Şu anki stop loss seviyemiz 3634. Bakalım ikinci işlemi açtığında açarsa aşağı doğru düşüp. Bakın, ikinci işlemi açtı. İkinci işlemi açtığında 3633 olarak güncelledi. Yani stop loss da aslında biraz daha yaklaştı. Aşağıda maliyet düştüğü zaman stop loss da biraz daha yaklaşmış oldu. Yani dolayısıyla burada ekstradan açılan işlemler aslında stop loss'u yaklaştırıyor. Stop olma ihtimalini arttırıyor. Şimdi lot büyüklüğünden kaynaklı 3. işlemi açmadı. Hani serbest marjin yok gözüküyor. Dolayısıyla şöyle yapalım. 100 bin dolarla başlatalım. Ya lot büyüklüğünü de düşürebilirdik. Çünkü bir lot gerçekten büyük bir lot büyüklüğü, büyük bir hacim. Yavaş başlattım. Stop buy işlemi açıldı. Bakın, ikinci buy işlemi açıldı. İkinci buy işleminin açılmasıyla beraber şöyle işlemlerde. Şimdi stop loss'umuz ilk başlangıçta 34'tü, 33, 31. Dolayısıyla kademe aşağı doğru indikçe, pozisyonu ekleme yaptıkça stop loss'umuz da aynı zamanda fiyat ne kadar yakınlaştığı gibi stop loss'umuz da yakınlaşıyor. Hani burada böyle bir point bazlı değil de dolar bazlı bir stop da koyabilirdik. Ya da Yüzde bazlı hesabın %5'i, %10'unu kaybettiğinde ekleme yap gibi bir ekleme de yapabilirdik. Şimdilik bu örnekte bu şekilde kodladım. Bakalım ilk işlemde ne olacak? Şimdi çok yakın bir kısımdan döndü take profit için. Şu an son buy işlemi aldı. Stop noktasına çok yakın. Evet, burada işlem stop oldu. Stop olduğu noktada doğrudan bir sell işlemi açtı. Yani dolayısıyla açılan ilk işlemde doğrudan stop olmuş oldu sistem. Şöyle biraz daha eğer geniş koyduğumuzu farz edelim. Ya da take profit'i 3 değil de 2 dolarlık mesafeye koysaydık ne olurdu? Ona bir bakalım. Şimdi take profit yakın olduğu için muhtemelen bu tuzağa bizi düşürmeden take profit olacak. Evet, bakın burada pozisyon take profit oldu. Take profit seviyesini, take profit'i dolar bazlı düşürdüğüm halde burada kazançta yakalamasına katkı sağlamış oldu. Biraz daha hızlandıralım. Bu şekilde aslında bizim tanımladığımız gibi sistemimiz alım satım yapmaya devam ediyor. Herhangi bir hata kodu yok. Burada belirlediğimiz kriterler çok önemli. Ben 3 dolardan 2 dolara çevirdiğim anda doğrudan hesap hani eksiden artıya geçmiş oldu. Dolayısıyla buradaki seviyeleri hani iyi backtest yaparak, iyi optimizasyon yaparak hani uygun seviyeleri belirlemek çok önemli. Dolayısıyla aslında aynı robotu iki farklı kişi farklı parametrelerle, hatta çok ufak farklı parametrelerle çalıştırarak birisine kazanç oluştururken diğerine kayıplar oluşturabilir. Dolayısıyla buradaki parametrelerin önemli olduğunu lütfen unutmayın. Backtest yapmak, optimizasyon yapmak, robotu kodlamaktan çok daha önemli, çok daha zor bir kısım. Yani dolayısıyla bu alanın da önemini tekrar bir hatırlatmış olalım. Yani bu grid sistem video serisi içerisinde eğer grid sisteme eklemeyi düşündüğünüz yerler varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Yine bu serinin devamlı gitmeniz durumunda video içeriklerimize katkı sağlayacağını lütfen unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.